Zihinsel yorgunluk ve fiziksel yorgunluk arasındaki fark. Zihinsel yorgunluk, yoğun düşünme, stres, kaygı veya uzun süreli odaklanma sonucunda beynin tükenmiş hissetmesidir. Genellikle dikkat dağınıklığı, unutkanlık, motivasyon kaybı ve karar vermede zorlanma gibi belirtilerle kendini gösterir. Uzun süre bilgisayar başında çalışma, sürekli bilgi işleme ya da duygusal yük taşıma zihinsel yorgunluğa yol açar. Fiziksel yorgunluk ise vücudun kaslarıyla ilgili bir tükenme durumudur. Yoğun egzersiz, uzun süre ayakta kalma veya ağır işler sonucu oluşur. Kas ağrıları, halsizlik, hareket kabiliyetinde azalma ve uyuma isteği en yaygın belirtileridir. En temel fark şudur. Zihinsel yorgunluk beynin, fiziksel yorgunluk bedenin alarmıdır. Ancak ikisi birbirini etkileyebilir. Zihinsel yorgunluk fiziksel enerjiyi düşürebilir, fiziksel yorgunluk ise zihinsel berraklığı azaltabilir. Bu nedenle beden ve zihin dengesini korumak, sağlıklı ve verimli bir yaşam için hayati önem taşır.